Şanlıurfa'nın Ceylanpınar'la Viranşehir ilçelerini birbirine bağlayan karayolu üzerinde KG'nin kullandığı otomobil yağmur nedeniyle kayganlaşan yoldan çıkarak şarampole devrildi. Yaklaşık 12 metre aşağı giden otomobil bir ağaca çarparak durabildi. Kazada sürücüyle birlikte otomobilde bulunan 3 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay yerine giden jandarma ekipleri yeni bir kazanın yaşanmaması için güvenlik önlemleri aldı. Kaza ile ilgili soruşturma devam ediyor.